Arkadaşlar Siren Head maceramıza devam ediyoruz. Videoyu iki videoya bölmek zorunda kaldım. Aslında zorunda kalmadım. Yanlışlıkla yaptım. Şimdi terk edilmiş bir köyde Siren Head yapacağız dedik ama evet olanlar bu oldu. Evet, Muhammed de geldi şimdi. Evet, bravo. Ama tabii biz neyse ki buraya yeniden o yatağa uyumuştuk yani. Ben geldim anlatıyorum. Gel lan. Gel okuma gel. Gel lan gel.
Nerede ki sen kafa?
Evin önünde de merdivenden çıkan o tak diye öldürüyor. Ben de gelme.
Arkadaşlar armut yiyoruz.
Muhammed arkadaşlarımızın yanında bir şey yememeliyiz. Çünkü ona canı çekebilir. Oradan armutu bırak. Tamam mı? Hadi bırak bakalım.
Tamam.
Lan gel gittin ha. Al işte. Al işte ya. Oku nasıl alacağım ben şimdi? Ah be. Biraz saçmalıklı olabiliyor arkadaşlar. Ulan. Ol işte sen kafa. Yine hangi dayatacaksın acaba bize? Arkadaşlar bu ne yaptı ya? Tüm item oluştu şimdi. Mutlu musun lan? Ok lazım ok. Patlatıyor ha bu.
Once again. 3, 3, 5,
Arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Burada yaptığım hata kusura bakmayın. Ben videoyu iki video haline getirdim yanlışlıkla. Bay bay. Ve daha fazla böyle videolar istiyorsanız yoruma yazın. Bay bay.